Merhaba sevgili ve değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem karelerle yeniden sizlerleyim. Güzeller güzeli Özge Gürel ve yakışıklı mı yakışıklı Serkan Çayoğlu'dan muhteşem kareleri sizler için düzenleyip video haline getirdim ve sizler için sunuyorum. Umarım sizler de videomu beğenirsiniz. Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel bildiğiniz gibi evliler ve çok mutlular. Bize muhteşem çiftimizin her zaman yeni paylaşımlarını, yeni haberlerini sizlere sunmakta devam ediyoruz. Sizler de muhteşem çiftimizin videolarının daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma destek olup videolarımı beğenip ve abone olmanız yeterli. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. İyi seyirler.